Bildiğiniz bir tablo gibi. Hepsi Antalya'nın ürünleri. Müthiş.
Antalya'mız için büyük önem taşıyan 4. Uluslararası Gastronomi Festivalimize öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Göreve geldiğimiz 2019 yılında sadece Altın Portakal ve Piyano Festivalimiz vardı. Doğal güzellikleri, bereketli toprakları, zengin tarihi ve köklü kültürüyle turizmin ve tarımın başkenti Antalya'mızı kültür ve sanatın da başkenti yapacağımızın, turizmi çeşitlendireceğimizin, tarımı kalkındıracağımızın sözünü vermiştim. Antalya'mıza kazandırdığımız bu festivalimizle beraber Yörük Türkmen Festivali, Hobi Fest, Yeşilçam, Kitap Fuarı gibi birçok uluslararası etkinlikle sözümüzü yerine getiriyoruz. Biz aslında bu festival ile iki büyük gücümüzü, Antalya'mızın lokomotifi olan tarımı ve turizmi gastronomiyle birleştiriyoruz. Antalya'mızın verimli topraklarında yetiştirilen eşsiz ürünlerini yerli yabancı 27 milyona ziyaretçimiz ve vatandaşlarımızı bir araya getiriyoruz. Çiftçimizin alın teriyle yetiştirdiği ürünleri dünya mutfağında başarılarını kanıtlamış ödüllü şeflerle gastronomi dünyasına sunuyoruz. Antalya'mız ülkemizin örtü altı sebze meyve üretiminin yarısını karşılayan eşsiz lezzetleri, zengin gastronomisi ve 19 coğrafi işaretli ürünleriyle yerelden kalkınma ve ekonomimiz açısından büyük bir değer yaratmaktadır. Şehrimizin sadece denizi, güneşi ve mavisiyle değil, yerel mutfağının cazibesiyle de tercih edilir hale getiriyoruz. Antalya'mızı ziyaret eden misafirlerimize deniz, kum, güneşin yanı sıra piyazımız, serpme böreğimiz, kabak tatlımız gibi birçok yöresel ürünümüz de hafızasında yer bıraksın istiyoruz. Nasıl ki Roma için sadece tarihi eserleri değil, pizzası, dondurması, tatlısı mutlaka denenmeli deniliyorsa, Antalya'mıza gelen ziyaretçinin de zengin mutfağımızdan, tropikal ürünlerimizden, 19 coğrafi işaretli ürünümüzden muhakkak bir kısmını tatsın, bilsin istiyoruz.
Dünya turizm gelirlerinde gastronominin payı ortalama %20 olduğu ifade ediliyor iken biz Antalya olarak bu zenginliğimizi doğru kullanarak üst seviyelere çıkaracağız. 700 bin yatak kapasitesiyle, nitelikli otelleriyle, yüksek hizmet kalitesiyle dünyada en çok ziyaret edilen dördüncü şehir konumundaki Antalya'mızın gastronomi avantajlarında kullanmalıyız. Antalya'nın saklı kalmış lezzetlerini, yerel ürünlerini, otel, restoran gibi işletmelerimizin menülerinde yer vermeli, yerel ürün zenginliğimizin tanıtımını her platformda ağırlık vermeliyiz. Bu konuda öncülük yapan, mücadele veren işletme sahipleri ve paydaşlarımız da aramızdalar. Festivalimizde aktif olarak yer aldıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Sayın Valim, kıymetli konuklarımız, Antalya'dan Dünyaya mottosuyla başlattığımız Uluslararası Food Fest Antalya Gastronomi Festivali'nin bu yıl dördüncüsünü Akdeniz Mutfağı temasıyla gerçekleştiriyoruz. Festivalimizde dünyaca ünlü pek çok şef yer alacak, söyleşi, tadım etkinliği, atölye çalışmaları, yarışmalar gerçekleştirilecektir. Antalya'mızın organik ürünleri ve yerel lezzetleri sergilenecektir. Ayrıca konserler ve birçok renkli etkinliklerle katılımcılar hem Antalya mutfağının daha yakından tanıyacak hem de gastronomi dünyasındaki son yenilikler hakkında bilgi sahibi olacaklardır. İlk festivalimize Zeytin Park'ta tavşan yüreği zeytin hasadıyla başlamıştık. İkincisinde İbradı'da üzüm, üçüncüsünde Alanya'da tropikal meyve hasadı. Bu dördüncü festivalimizde bugün Kumluca'da az önce de izlediğiniz gibi domates başta olmak üzere mevsim sebzeleri ve doğal otlar hasadı ile başladık. Hasadımızın Antalya'mıza ve ülkemize bereket, üreticilerimize kazanç getirmesini diliyorum. Sizlerin de destekleriyle geçen yıl festivalimize yaklaşık 800 bin ziyaretçi katılmıştı. Bu yılda daha büyük bir katılım bekliyoruz. Her gelen yıl geçen yıldan iyiye gidiyoruz.
Belediye başkanımız detaylarıyla ifade ettiler. Turizmi ayrı güzel, sanatı, sporu, kültürü ayrı derinliği olan, tarımı anlatsanız bitmeyecek bu muhteşem şehri ne kadar dantel işler gibi işlesek azdır. Ama o dantelin ya da o puzzle'ın eksik bir parçası vardı. O puzzle'ın eksik parçası gastronomiydi. Bir gastronomi festivaliydi. Onu 4 yıl önce o eksik parçayı bulan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Artık fotoğraf tamamlandı. 4 yıl sonrasında şu anda Food Fest Antalya gastronomi camiasının artık buluşma noktası haline gelmiştir.